Ladik civarında olabilecek bir deprem büyük yıkıcı etkisi olacaktır. Her tarafa gökdelenler dikildi. Her tarafa zemine bakılmadan dikildi. Ladik civarında olacak 7 şiddetinde bir deprem ne yapacaktır? Bu heyelanı tetikleyecektir.
Olası bir deprem halinde Samsun'da ne olur, hangi ilçe daha fazla etkilenir? Jeofizik Yüksek Mühendisi Cemal Uğurtay Samsun'un risk analizini açıkladı.
Kuzey Anadolu fay hattı. Buradan uzanıyor, uzanıyor ta İstanbul'a, Marmara Denizi'ne kadar bir aktif bir fay hattı. Bu fay eninde sonunda kırılacaktır. Çok katlı binalar sakıncalı. Belli bir kata kadar yapılabilir, forye kazak yapmak şartıyla.
Asrın en büyük felaketi olarak kabul edilen Kahramanmaraş ve Elbistan merkezli yaşanan iki depremin ardından tüm Türkiye'de deprem korkusu yaşanıyor.
Hayatını kaybedene Allah'tan rahmet diliyorum. Hala enkaz altında kalanların kurtarılmasını diliyorum. Yaralananlara da acil Allah'tan şifalar diliyorum. 7.8 şiddetinde olan depremde Samsun sallandı, Ordu sallandı, Trabzon sallandı. Ve hatta bugün sabah aldığım bir telefona göre de Çayeli'de de hissedilmiş bu deprem. Bu kadar şiddetli bir deprem Samsun'dan bir kuş uçumu baktığınız zaman nereden baksan 1000 kilometreye yakın bir yerden hissediliyor ve binalarda sarsıntılara neden oluyor. Ladik civarında olabilecek bir deprem ki 70 kilometre baktığınız zaman 70 kilometre uzaklıkta, buradaki Samsun civarında olan çürük zeminleri, heyelanlara müsait zeminleri muhakkak da büyük yıkıcı etkisi olacaktır. Bakın ben milyonluk tabutlar şeyime kızanlar çok oldu belki ama orada gerçekleşti. Milyonlara almışlar rezidansları, un ufak oldu.
İşte Uğurtay yaptığı zemin analizlerini bir bir Haber 55'e açıkladı.
Çürük zeminleri sayayım. İlk başta bir defa o Balaçköy'ün altı üstü. Balaç'ın o da önemli kısmı orada. Balaçköy'ün Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nın altı ve üstü nereden nereye kadar derseniz benzinlikten başlıyor. O yukarı yapılan benzinlikten stadyumun, Atakum Stadyumu'nun olduğu yere kadar. Buralarda neojen dediğimiz, fliş dediğimiz yerler jipsli ve genelde jips dediğimizde tuzluluk, toprağa tuzluluk veren bir mineraldir. Bunların neticesinde suyu yediği zaman eriyebilen zemin demektir. Buna rağmen çok enteresandır. AFAD, Samsun AFAD binası heyelanlı bir yere kendisi yapılmıştır. Bu gördüğünüz rezistivite değerleri diyoruz biz buna. 4, 7, 3, 4, 4 bunlar jipsli seri demek. Ben burada 100 metreye kadar yerin altını taramışım. Kıranköy'de TOKİ binaları yapılıyor. Şu anda ikinci etap Kıranköy ikinci etap yapılıyor. Ben burası yapılmadan evvel Birinci yapılan Kıranköy konutlarını inceledim. Orada yer yer kaymalar olmuş, çatlaklar oluşmuş. Buranın yapılmaması için elimden gelen gayreti gösterdim. İlk Adım Belediyesi'nin yeni taşınan yerin karşı tarafı ta şeye kadar gidiyor orası. Ankara'yı hatta bir ara şeyi açacaklardı. Onu da imar açacaklardı, sonra durdurdular, bilmiyorum. Eski kömür deposu oralarda kayıyor. Heyelan var oralarda. Samsun'un şehir içinde en çürük yerlerden biri, daha sonra önce imara açılmamıştı. Yeni bir imar planı yaptılar. Kentsel dönüşümdü, şudur budur. Bulvarın üst kısımlarında, o kilisenin üst taraflarında, Askerlik Şubesi'nin olduğu yerde, hatta Kuyu Sokak diye bir sokak var. Duruşehir'de de çalışmalarım var benim, burada yaptığımız çalışmalar. Orası da aynı şekilde. 4, nehir yatağına yapılan, çakıllı zemin üzerine, gevşek zemin önüne yapılan yapılar. Neresi? Mert Irmağı'nda işte malum Saçkin'in olduğu yerden Taşı'ya, piyasaya gelene kadar olan kısımlar. Bak buralar çürük yerlerden bahsediyorum. Şimdi Samsun'daki sağlam yerlere gelelim. Bu yüksek katlı binaların yapılması gereken yerler. 1. Canik yukarı kısımlar. Volkanik seri. Volkanik dediğimiz taş hakikaten çok çok sallanır sallanır ama yıkılmaz. Usulüne uygun yaparsa. Müteahhit burada gerekli zemin araştırmalarını yapacak. Yaptıktan sonra da buraya kaç kat olacağına karar verecekler. Kuru pelitin üstünde ilk yapılan toplu konut. Pelitköy'ün olduğu yukarılarda Karaöyümce, o taraflarda sağlam. Zaten şeye doğru, Taflan'a doğru hep sağlam zemin, kaya zemin devam ediyor. 3. Zemin değişik zemin bakımından da konglomera dediğimiz sıkı konglomera baruthanenin üst tarafları. Alt taraflar, o tren yoluna olan kısımlarda görmüşsünüz hep ağlı yaptılar. Heyelan var diye ağ yaptılar oraya. Dolgu sahalarına geldiğimiz zaman o dolgu sahalarına yapılanlar büyük otel şu anda Sheraton hariç, Sheraton'da sağlam zemine oturttular. Onun altında kayalık zemin var. Şeyden uzantısı. İşte gördüğüm gibi şuradan uzantısı kayalık zemine oturttular. Orada bir risk göremiyorum. Dolgu sahası yapıldı, liman yapıldı. Buralar hep denizdi. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Kültür merkezi. Buralar hep denizdi. Bunun altı olduğu gibi kum. Sıvılaşmadan dolayı alıp gider deniz. Ama diyeceksiniz ki tsunami olur mu burada? Olmaz. Bir iç deniz olduğu için tsunami Samsun'da tsunami'ye rastlanmaz. İlçelerimize gelince en tehlikeli ilçelerimiz bir Ladik bildiğiniz gibi. Kavak, Havza, Vezirköprü. Bu ilçelerimiz fay zonuna yakın oldukları için en fazla tehlike arz eden, burada yapılaşmaya dikkat edilmeli.